Merhaba arkadaşlar, KR Akademi Edebiyat Poster Notları dersimize hoş geldiniz. Evet, bugün bu videomuzda 35. posterimizde Yedi Meşaleciler adlı topluluğu sizlerle beraber işlemek istiyorum. Evet, şimdi Yedi Meşalecilerin özelliği ne arkadaşlar? Bu cezvesi yamuk, bakın baş harfleri şöyle bize fikir verir. Çok şifrelenemiyor bu. Cezvesi yamukta da şu küçük yazılan harfler şeye dahil değil, kısaltmaya. Cevdet Kudret, Vasfi Mahir, Ziya Osman Saba, Vasfi Mahir, Sabri Esat, Yaşar Nabi, Muammer Lütfi ve Kenan Hulusi. Evet, şimdi bu özellikleri neler bu yedi meşalecilerin? Arkadaşlar bunların bir dergisi var. Neydi bu çok ünlü edebiyat dergileri? İşte Servet-i Fünun önemli bir dergiydi. Genç Kalemler önemli bir dergiydi. Meşale bu derginin adı arkadaşlar. Yedi Meşale falan değil. Meşale dergisi. Bu dergide 7 kişi oldukları için 7 Meşaleciler, yani Meşale dergisinin etrafında toplanan 7 sanatçı anlamındadır. Şimdi bunların genel özelliklerine bakalım. 1928 yılında ortaya çıkan bu topluluk. Demek ki arkadaşlar Cumhuriyet'ten sadece 5 yıl sonra ortaya çıkmış. Şiir ve yazılarını Yedi Meşale adlı dergide toplamışlardır. Bir edebiyat dergisi. Bu derginin adı Meşale arkadaşlar. Evet, Meşale dergisi bu. 7 kişiler ve Meşale dergisi. 5 hececilere tepki olarak doğmuşlardır. Bir önceki edebiyat akımına tepki göstermek bizde adeta bir gelenek arkadaşlar. Evet, Cumhuriyet döneminin ilk edebi topluluğudur. Bu bilgi daha önce ne için? Beş hececiler için de verilmişti ama beş hececilerin şöyle bir özelliği var. Cumhuriyet'ten önce başlıyorlar. Cumhuriyet'in ilk yıllarında da devam ediyorlar ama tamamen Cumhuriyet döneminde doğan ilk edebi topluluktur. Şiirde canlılık, samimiyet ve yeniliği esas almışlardır. Sanat için sanat anlayışını benimsemişlerdir. Burada işte milli edebiyattan ve beş hececilerden ayrılan özellikleri ortaya çıkıyor. Sade dil bunlarda da var. Evet, hece ölçüsü bunlarda da var. Peki nerede ayrılıyorlar? Sanat için sanat anlayışında ayrılıyorlar sevgili arkadaşlar. Evet, Fransız sembolistlerin etkisinde kalmışlardır. İmgeli dil kullanmışlardır. Peki sembolizmden etkilenen onlardan çok önce biri vardı. Kimdi o? Tabii ki Ahmet Haşim'di. Evet, imgeli zaten simgeli sembollerle dolu anlamına geliyor. Bu özellik zaten bunun devamı. Şimdi temsilcilere bir göz atalım. Cevdet Kudret Solok.
Bakalım bu sayın abimiz, bu sayın edebiyatçımız neler yapmış? Edebiyata şiirle başlamış, daha sonra öykü, roman ve tiyatro türünde eser vermiştir. Ne demek bu? Çok yönlü bir sanatçı. Ama edebiyatımızda böyle hani dev isimlerden, hatta ilk 50 dev isim, ilk 100 dev isim dendiğinde pek akla gelmez. Ama aslında Cevdet Kudret de çok yönlü bir sanatçıdır. Geleneksel tiyatrolarımızdan Karagöz ve Orta Oyununu kitaplaştırmıştır. Bakın yüzlerce yıllık bir geleneğe dayanan bu tiyatromuzu diyelim, geleneksel Türk tiyatrosu, kukla tiyatrosu ve orta oyunu bunu kitaplaştırmış. Eserleri şiir, yani birinci perde, hikayesi sokak, romanları Havada Bulut Yok, Karıncayı Tanırsınız, Sınıf Arkadaşları, tiyatro eserleri Tersine Akan Nehir, Rüya İçinde Rüya, Daniel ve Sara, Kurtlar, araştırmaları Edebiyat Bilgileri, Türk Edebiyatı'nda Hikaye ve Roman, orta oyunu Karagöz, denemeleri de Dilleri Var Bizim Dile Benzemez. Kimin bu söz? Karacaoğlan'ın, evet. Böyle sanırım Gürcistan taraflarına gitmiş Karacaoğlan yüzyıllar önce. O söylemiş bu lafı, dilleri var bizim dile benzemez. Bu ifadeyi kullanması da aslında bunların da yine halk edebiyatının etkisi altında olduklarının tek başına bile bir ispatıdır. Evet, Ziya Osman Saba Yedi Meşaleciler içinde grubuna en sadık kişidir. Ne demek grubuna en sadık? Yani başka gruplarla görüşmüyorum falan, böyle değil tabii ki. Aslında en ünlü ismidir diyebiliriz sanatçı olarak. Şimdi Sabri Esat Siyavuşgil ya da Muammer Lütfi Bahşi, Kenan Hulusi Koray, yani Cevdet Kudret Solok. Şimdi bunlar şair olarak pek öyle direkt olarak aklımıza gelmezler, açık konuşalım. Ama Ziya Osman Saba daha üst kalite diyelim ya da insan olarak söylemiyorum bunu, yanlış anlaşılmasın. Sanatçı kumaşı daha, şair kumaşı daha kaliteli olan, daha iyi olan bir sanatçı. İlk isim aslında Ziya Osman Sabah'dır. Gözlemci ve dışa vurumcu bir tarzı benimsemiştir. Hikayelerinde de genellikle bir anı karakteri vardır. Evet, eserleri Sebil ve Güvercinler. Her şeyi unutun, bunu unutmayın. Nefes Almak Geçen Zaman. Hikayelerinde de Mesut İnsanlar Fotoğrafhanesi, yaşama sevinciyle, aile sevgisiyle dolu, böyle iyimser, adeta Louis Armstrong'un What a Wonderful World şarkısında anlattığı gibi böyle çocukları seven, hayatı seven, hayat dolu bir insandır Ziya Osman. Ama o da böyle 50'li yaşlarda yanlış bilmiyorsam aramızdan ayrılmıştır. Nur içinde yatsın. Evet, bu isimleri unutmayalım. Vasfi Mahir Koca Türk, kendileri Yedi Meşale topluluğunda vatan ve millet sevgisi, kahramanlık gibi milli konuları işleyen tek sanatçıdır. Bakın kocaman yazıyor burada. Tek sanatçıdır. Neden? Bakın sanat için sanat anlayışını benimsediği için bu yedili. Şimdi yani millet sevgisi, vatan, millet, işte yani Namık Kemal aklımıza geliyor. Şimdi bunlar Sanat için sanat olmaz yani. Burada biraz aykırılık var ama olumlu bir aykırılık bu. Manzum oyunlar da yazmıştır. Manzum neydi? Şiirseldi canlar. Evet, şiirsel tiyatrolarda yazmış. Şiirleri Tunç Sesleri, bakın zaten isminden belli hemen. Geçmiş Geceler, Ergenekon, Bizim Türküler, Hayat Şarkıları, Dağların Derdi. Evet, oyunları yani tiyatroları Yaman, On İnkılap, Sanatkar. Araştırma incelemelerinde Saz Şiiri Antolojisi, bakın yine halk edebiyatı etkisi var. Neydi Cevdet Kudret'in eseri? Edebiyat Bilgileri, Türk Edebiyatı'na Hikaye ve Roman, Karagöz gibi. Bakın aynısını Vasfi Mahir'de de görüyoruz. Diğerine Türk Edebiyatı Antolojisi, Türk Nesir düz yazı yani antolojisi, Meşhur Beyitler, Türk Edebiyatı Tarihi. Yani Vasfi Mahir de sevgili arkadaşlar böyle sanatçı yönünden ya bu süper bir şair, o A kalite bir şair falan demekten ziyade daha çok araştırmacı, incelemeci, hoca, öğretici, bir bilim adamı, bilim insanı, bilim adamı biraz cinsiyetçi bir laf, bilim insanı niteliği taşımaktadır. Evet, Sabri Esat Siyavuşgil psikoloji profesörüdür. Düşünebiliyor musunuz? Profesör şairimiz var. Empresyonist bir ressam tutumuyla eşya ve görünüm tasvirlerinde canlı şiirler yazmıştır. Evet, yani ölü şiirler yazmamış. Bu canlı şiirde yani biraz abartılı bir ifade. Devinim içinde kolay okunan falan kastediliyor. Biz de çok kullanıyoruz bu ifadeyi. Pek sevmem. Eserleri şiir, Odalar ve Sofalar adlı eseri var. İncelemeleri İstanbul'da Karagöz ve Karagöz'de İstanbul. Bakın yine halk edebiyatı. Ziya Osman dışındaki üçlüde bunu görüyoruz. Psikoloji ve terbiye bahisleri. Burada bahis yani konuları, sohbetleri anlamında kullanıyorlar. Karagöz, bakın burada da vardı. Folklor ve milli hayat, roman ve okuyucu. Yine Sabri Esat'ın da sevgili arkadaşlar böyle muhteşem başarılı bir first class şairliğinden ziyade bilim insanı, akademisyen, üretken bir hoca kimliğinin ağır bastığını görüyoruz. Evet, Yaşar Nabi Nayır. Bu Nayır olamaz diye hep böyle espri yapılır. Arkadaşlar Yaşar Nabi Nayır diye okunur. Kendi adıyla ya da Muzaffer Reşit takma adıyla derlediği, hazırladığı antoloji ve tanıtma kitaplarının sayısı 60'ı geçer. Bir ara yalnız çağdaş dünya edebiyatını konu edinmiş, Aylık Cep dergisini çıkardı. 1933'te çıkarmaya başladığı Varlık adlı dergi edebiyatımızın en uzun ömürlü dergisidir. Hala çıkarılmaktadır. Arkadaşlar Türk edebiyatında böyle gazetecilik, dergicilik biliyorsunuz 19. yüzyılın ortalarında, hatta neredeyse sonlarında hızlanmıştır. Biz Batı'ya göre biraz geç kaldık bu türlerde. Roman gibi, öykü gibi. Bizde daha çok şiir, destan, halk tiyatrosu çok ön plandaydı.
Varlık dergisi arkadaşlar batıdaki benzerleri gibi, yani çok uzun yıllardır, baksanıza 1933. Evet, günümüzü bir düşünün, bir asra yakın bir edebiyat dergisidir. Yaşar Nabi Nayır dendiğinde arkadaşlar aklımıza eserlerinden çok bu dergi gelmelidir. Evet, en uzun soluklu dergimizdir ve halen yaşayan en yaşlı Türk dergisidir. Eserleri şiir, onar mısra, kahramanlar, hikaye Sevi Çıkmazı, bu biraz tanınmıştır. Biraz derken tabii ki biz biliyoruz ama yani günümüzde bile halen okunan bir eser. Roman Adem ile Havva, Bir Kadın Söylüyor. Tiyatroları da Köyün Namusu, Mete, İnkılap Çocukları, Beş Devir adlı eserlerdir sevgili arkadaşlar. Evet, şimdi Muammer Lütfi'ye gelelim. Kendisi 7 Meşale'de çıkan şiirlerinden başka şiirlerine dönemin tanınmış dergilerinde rastlanmamış ve şiirlerini kitaplaştırmamıştır. Yani arkadaşlar bu ne demek istiyor? Herhangi bir eseri meseri yok. Dolayısıyla aklınızda tutmanız gereken bir şey de yok. Allah razı olsun dediğinizi duyar gibiyim. <laughs> Evet, eser sayısı çoğaldıkça sizin işiniz zorlaşıyor. Siz de haklısınız. Muammer Lütfi sadece şu yedilinin içinde geçen sanatçı olarak aklımızda kalmalı. Başka bir türlü de sorulmaz. Yani böyle bir endişe taşımayın. Devam edelim. Kenan Hulusi Koray. Evet. Yedi Meşaleciler arasında şiir yazmayan ve altı şairin arasına öykü türüyle katılan tek yazardır. Evet, işte Kenan Hulusi burada iki önemli isim aklımızda kalacak. Ziya Osman Saba en başarılı, yani kalıcılığı sağlayan, günümüzde de çok rahatlıkla sevilerek okunan tek şair diyebiliriz. Kenan Hulusi Koray ise bu yedilinin içinde şu K harfi şiir yazmayan ve koskoca altı şairin arasına düz yazısıyla giren tek kişidir arkadaşlar. Bu yönü önemli. Küçük hikaye tarzını benimseyen sanatçı Cumhuriyet döneminin korku türünde eser veren ilk hikayecisidir. Evet, bu Batı'da çok sevilen bir şey yani. Evet, ama bizim edebiyatımızda yani düşünsenize 1928'de bu edebiyat kurulmuş ama korku türünde eser veren ilk öykücümüz yani bu tarihten sonra, yani daha öncesinde böyle bir tür söz konusu bile değil. Evet, eserler arkadaşlar hikayeleri Bir Yudum Su, Bahar Hikayeleri, Bir Otelde Yedi Kişi, Son Öpüş, romanı ise Osmanovlar ismini taşıyor. Evet, her zaman söylediğim gibi kare kodumuzu okutarak telefonunuza bu videoya istediğiniz anda ulaşabilirsiniz. Posterlerimizi de edinirseniz derslerimizi buradan takipte edebilirsiniz. Hepinize edebiyat, sevgi, barış, hoşgörü, mutluluk ve başarılarla dolu bir yıl diliyorum.